Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Minecraft ama Müslümanım. Yani Müslüman olarak Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım. Yani her dakika namaz kılacağım ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi akşama kadar biraz dolaşalım. Öf, canım sıkılıyor ya arkadaşlar, akşam olsa. Şu an öyle. Camiye bakın. Aha, ezan okunuyor. Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Uh, Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayal falah. Kâmetes salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Evet arkadaşlar, ezan okundu. Duydunuz siz de, hemen gidelim biz de. Uh, abdest almam lazım. Onu da nereden alacağımı biliyorum. Uh. Bismillah şöyle. Öyle, oh. Uh. Tamam. Oldu. Uh. Hadi bakalım. Uh. Bismillahirrahmanirrahim. Acılarımız. Şuradan ayakkabımı çıkaralım. Allahu Ekber. Ay bunu five. Arkadaşlar ya zaten şunları saymaya çalışıyorum ama neyse. Ay, bayağı oldu da. Aha, yassı. Yassı. Yassıya kılmamız lazım arkadaşlar. Uh. Koşun koşun. Vay.
Hadi. Camiye gidelim. Abo, ben bir daha para sayarsam hemen kılalım biz. Merhaba hocam, merhabalar hocalarım. Şuraları koyayım ayakkabımı evet. Allah ekber. Allah ekber. Allahu Ekber. Namazımız bitti arkadaşlar. Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz evimize. Hmm, arkadaşlar bu arada yarın bakalım nereye gidiyoruz. Hmm. Şimdi otobüse gideceğim. Aa, otobüse gideceğim de zombiler saldırıyor. Ben otobüse kadar gideyim. Oh, evet gidiyoruz. Uh. Evet arkadaşlar, K B'ye gideceğiz. K B otobüs. Giden otobüs bu. Uh. Hı, bizim yerimiz burada. Oturalım. Hadi başlıyoruz, gidiyoruz. Of. Daha gelmedik. Artık kimse gitmiyor ya. Niye? Evet arkadaşlar, geldik. Başlayalım biz. Allah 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 Allah. Ben size içeri gösterelim. Abi o zaman neyse, siz boş verin. Arkadaşlar, ben saatim olduğu için yaptığım yapılar, yani yapıldı yapılar böyle oluyor. Ve evet arkadaşlar, video bitti. Kalan sağda ve solda videolarımız çıktı. İzlemediyseniz üste tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, kanal fotoğrafını yarın sabah Steven maskesinden yapıyorum ve bay bay. Bye.